Eskiden bir video çekmiştim ya. Neydi? Şöyle kanalımıza girdik bu arada abone olmayı unutmayın. Neyse şimdi aşağı doğru kaydıralım ya. Eski videolardan ne varmış? Onun videosunu çekeceğim. Ne varmış abi eski videolardan? Eski videolardan. Aa, Twins diye bir oyunun videosunu çekmişim ben. Ve 17 görüntülenme gelmiş. Ve 3 beğeni. Yani ilgili izlemişsiniz, bayağı sevmişsinizdir. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan Twins'e devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır Twins atmıyordum. Twins yani 4 ay geçti arkadaşlar. 4 ay geçti aradan. Ve 4 ayın ardından Twins oynuyoruz. Yani eski video, aklıma video fikri gelmediği için eski videolarıma bak. Aklıma video fikri gelmediği için eski videolarıma bakıyorum. Ne oynamışız diye. Neyse bugün sizlerle birlikte Twins oynayacağız. Eski videolardan onu buldum. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. O kadar videoları yapmak için uğraşıyorum. Yani emek harcıyorum. Siz de bir emeklerimin karşılığını verin arkadaşlar ya. Ne güzel 47 aboneydik, düştük ya. Neyse sonra sağlık olsun diyelim. Bu arada kanala abone olsanız beni çok çok ne dersiniz. Bu arada biraz yani unutmuş olabilirim oyunu. Aradan 4 ay geçti çünkü. Love Higi olsun abi oyunda. Bu arada şu 4 tane kişi var oyunda şu anda. Yani bu Fit Games'i açtığımda 4 kişi oluyor. Bekleyin. Neyse şimdi geldik. Şu Fight Game Ghost'ı açalım. Video laf uzatmadan direkt Bismillahirrahmanirrahim diyerek girelim. İnşallah oyundan atmaz. Şimdi bu arada oyunda 4 kişi var. Onu söyleyeyim. Evet, açılıyor şu anda. Evet, Bismillah diyerek başladık oyuna. Bunu alıyorduk. Sonrasında bu arada biraz kötü oynayabilirim. Onu baştan söyleyeyim çünkü unuttum. Birazcık da elim acıyor. Onu da baştan söyleyeyim. Elim acıyor. Ondan da kötü oynayabilirim. Şöyle atladık. Şimdi buradan direkt şöyle bam hop tamamdır. Kayda mı bastım ben? Kafam.
Neyse, oraya bakmayacağız. Şöyle şurada ne var abi? Hiçbir şey. Evet, hiçbir şey yok. Bunu alırız sonra arkadaşlar. Granny geliyor. Granny geliyor. Granny 4 kişi var dedim arkadaşlar. Onlardan bir tanesi Granny, diğeri Grandpa. Vurma, vurma, vurma. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Burada kesin ve net olarak biri var. Grandpa yok, tamam. Eğil, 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 eğil. Tamam. Bekleyin. Evet, bomba bulduk arkadaşlar. Derken oradan Granny geçiyor. Oradan bomba geç. Oradan Granny geçti. Oradan bomba geçti aynen ya. Türkçeme tüküreyim ben. Biri daha olabilir. Dur, Granny oradaysa. Yavaşça tuzak koydu. Aha dur, gel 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 Grandpa, al sen şunu. Patlayacak. Oo, ya nasıl patlamadın sen? Abi bunun normalde patlaması gerekmiyor mu? Nasıl patlamaz ya? Bu arada bir videoda 4 kişiyi bitiremem. Çok sevilirse ikinci bölümünü de atarım. Bunu da bitiririm. 4 kişiyle bitirmemi istiyorsanız da like, yorumlara yazabilirsiniz de kim gördü? Ha, sen gör, sen gör. Bir şey diyeceğim. Ben normal aldım değil mi? Evet. Aha, Grandpa ile öteki şişko orada. Granny nerede hiçbir fikrim yok. Granny ne yapıyor? Ne ediyor? Hiç uğraşamam Granny'nin ne yapıp ne ettiğiyle ilgili. Şunu düşürmeseydik iyiydi. Blue Key, Blue Key'i buldum. Blue Key, Blue Key. Dur şuraya açalım. Aç lan aç, bekleyin. Elime alacağım bu çünkü lazım bize. Şöyle aşağıya inelim. Tamam, aşağı indik. Blue Key'i bulduk. Şu anda beni kimse göremedi. Şuradan bu ışığı keseceğim. Kestim. Hiçbir şey gözükmeyecek. Zifiri karanlık ama ben görebiliyorum. Benim çünkü şahin gözlerim var. Uuu, neyse. Boş boş vıdı vıdı konuşmayalım derken bomba buldum. Senin kafana tüküreyim. Senin ben kafana tüküreyim. Bir şey diyeceğim, ben burada sıkıştım mı? Yok. Kapı kapı geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar abi. Niye ses yaptıysam ben? Bekleyin. Evet, yukarındalar şu anda, beni göremiyorlar. Granny ile şu şişko geldi. Granny ile şu şişko ile bir tane de zayıf geldi. Grandpa gelemiyor çünkü Grandpa sağırın teki. O yüzden o hiçbir türlü gelemez. Şunlar gitsin. Benim aşağıdaki ömürceğin yanına gitmem lazım. Bu arada bunun yerini unutmayalım. Granny, senin ben yapacağın işe tüküreyim. Görme. Görme. Siz de gittiniz mi? Git çabuk. Git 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 git. Fark etme sakın. Sakın ha, fark etme. Abi ajan mıyım ben ya?
Ajan gibi oynadım. İnşallah düşmem burada. Geldim geldim geldim. Tamam. Aşağıdaki 40 ayağı öldüreceğiz şimdi. Bu arada böyle sürüngen hayvanlara tiki olanlar bu videoyu sakın ama sakın izlemesin. Kırmızı çizgi. Neyse gel bakalım. Bombayı inşallah ben patlamam bombada. Neyse gel bakalım evlat. Seni ben bir havaya uçurayım. Bekleyin. Evet, geldin. Hadi. Senin kafasızlığımı görüyor musunuz değil mi arkadaşlar? Ben ama öyle atmadım ki. Bir de reklam veriyor, reklam. Abi. Çıldıracağım, çıldıracağım arkadaşlar. Çıldıracağım. Neyse. Lan. Buk ölmüş. Brock. Buluk ölmüş Buluk. Buluk nerede öldün Buluk? Geliyorum sana Buluk. Neyse dalga geçmeyelim. Beni şu anda kimse görmedi. Ajan gibiyiz. He aynen aynen ajansın ya. Neyse aşağıya doğru. Göründüm mü? Yok, Allah'tan görünmedim. Tam burada biri olabilir. Şifre burada mı yazıyor? Evet. 33 21 33 21 33 21 33 21 33 21 33 21 33 21 33 21. Yukarıya çık. Bir an şunu birisi sandım ha, şunu kafasız. Neyse. Buralarda birileri var mı? Yok. Bizim crowbar'ı almamız lazım. Crowbar'ı almamız lazım bizim. Çok önemli crowbar. Burada ne var? Tabanca. Niye aldıysam. Atamam da ses yaparım. Kamera odasına birisi çıkmış mı? Evet. Buralarda bir şey var mı? Red key var. Red key ama bunu ses yaparım bununla. Dur, buralarda ne var? Buralarda hiçbir şey yok. Burada aa, dur be, sakın patlayayım deme. Tamam. 33 21. Ne var? Oo, çubuk. Şimdi ben bunları üzerine neyse anladınız siz. Anlayanlar anladı arkadaşlar. Şunu şurada ses yaptım. Bunu buradan alacağım. Ben nane yemiş olabilirim. Çabuk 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 şuraya gir. Şuraya gireceğim. Buradan hop. Dur be. Göründüm Granny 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 Granny. Kayıt. Yapma bunu kayıt. Yapma bunu. Tamam tamam tamam. Sakin, relax. Şu karşıma gelsene bir. Patla. Lütfen patla. Ya sen de mi geldin? Tombik. Tombik canavar.
Kankiler şuraya gelirseniz sevinirim. Şurası. Tamam, bu beni görmezlikten geliyor. Hadi biriniz patlasın lütfen. Uf, tamam, GG oldu. Uy. Granny ile Book öldü. Ama Grandpa ölmedi. Grandpa sağlam çıktı. Ben de hazır. Hazır onlar oradayken ben de hemencek aşağıya ineyim. Lütfen Grandpa çıkma. Gözünü seveyim. Tamam, Allah razı olsun Grandpa senden. Gözünün yanayım. Tamam. Tamam, burayı da açalım. Senin ben yapacağın işe tüküreyim Grandpa. Neyse, bunu burada dolandıracağız. Mecburen bunu burada dolandıracağız. Tamam. Şöyle. İnşallah öbürü gelmez. Geliyor mu sen? Yok, daha önce gelmiyor. Ama yok. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, öbürü de yukarıda. Tamam. Onları Grandpa'yı dolandırdım da diğeri de gelecek. Diğerinin de beni görmesi lazım. Tamam. İkiniz de beni görüyorsunuz da. Tamam Grandpa gel. Öteki sen de gel şişko. Tamam. Gelin. Sen ters köşe yapma. Sen çünkü arkadasın şişko. Gelin abi, diğerleri canlanmış olabilir bu arada, onu söyleyeyim. Dur şöyle, onları görmem lazım. Şöyle at at, hadi. Hadi düş düş artık. Düşeceksin mi? Tamam, düştü. Düştü, çok güzel çok güzel çok güzel. Onu hemencik alabilir miyim? Alabilir miyim onu? Aldım, tamam. Hızlı bir şekilde kanalizasyona inmemiz lazım. Kanalizasyon dedim. Aşağısı bizi o numarayı bulduğumuz yer. Bizim numarayı bulduğumuz yere inmemiz lazım. Kim gördü abi beni? Kim gördüyse gelsin. Kim gördüyse gelsin abi. Hiç kimseden korkum yok bu arada benim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şunu devir abi, putları. Seni de devir. Ses yapmak için deviriyorum. Normal olarak da deviriyorum. Yani bunlara kim tapsın? Öteki. Sakın. Şişko. Lütfen. Lütfen beni yanılt. Lütfen beni yanılt. I see you. Grandpa da gördü. Çok güzel. Şişko lütfen beni yanılt ya. Lütfen kurbanın olayım, beni yanılt. Tamam, aşağıdan çıkma ihtimali yok bu arada aşağıdan. Aşağıdan çıkma ihtimali yok. Neyse, bunu da hemencek bam diye koyalım. Tamam, bu sular çekiliyor. Hemencik şuradan bizi görmesinler. Bizi görmediler, tamam. Tamam. Bu ölmüş. Ha, bomba, bomba. Aşağıdakini vuracağım. Aşağıdakini vuracağım. Onun orada tornavida var. Tornavida bize lazım. Tornavida bize aşırı lazım. Şunu bu sefer, oo, gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum. Allah'tan gitmedim. Allah'tan gitmedim. Allah'tan gitmedim. Lan oğlum, yukarıda mısınız lan siz? Neyse. Neyse, tamamdır. Bu arada zor oynuyorum.
Oyun çünkü zor arkadaşlar, onu söyleyeyim. İlk videoda bile zorlanmıştım hayvan gibi. Ter dökmüştüm hayvan gibi. Bekleyin. Evet şimdi. Daha deminki hatayı bu sefer yapmayacağım. Gel. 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 Dur. Bu sefer yapmayacağım o aynı hatayı. Yok. Bu sefer. Hop. Tamam. Bu sefer yapmadım aynı hatayı. Patla. Hadi yallah. Ne oldu lan? Dur be, üzerine bineceğim. Tabi binebilirsin. Ya da yürü git, yürü git. Yürü git, tövbe estağfurullah. Nasıl bir duruş oğlum bu? Neyse, tornavida al, tornavida lazım. Blue Key'li. Bu arada oyunu şu anda bitirmiş olabilirim. Oyunu şu anda bitirmiş olabilirim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Aynen bitirdin, aynen aynen aynen. Çok da güzel bitirdin Onur ya. Vallahi ne güzel bitirdin ya. Daha o 3 eşyayı bulmadın. Daha o 3 eşyayı bulmadık ya. Daha o 3 eşyayı bulduk da mı ben oyunu bitti diyorum. Oyun bitmedi daha arkadaşlar. Oyun hayvan gibi uzun. Şöyle biz. Lan oğlum niye kastın? Niye kastın? Düşüyordum az daha. Şöyle hop. Hop hop hop. Tamam. Dur şunu tekrardan bir devireceğim. Bunu tekrar koymuşlar yerine. Tekrar Oo, çöktü oyun. Çöktü oyun ya. Sen setine tüküreyim. Gelin abi direkt. Blue key tamam. Bununla şu yukarıya atacağız. Aa, şu yukarıya atacağız. Onu şurada doğmamız lazım bizim. De siz neredesiniz? Neredesiniz kardeşim? Meşazına tüküreyim. Dur şöyle. Bak. Sakın aman diyeyim gelmeyin. Kafama tüküreyim. Kafama tüküreyim. Dur şöyle yapmamız lazım. Tamam. Şöyle sakin sakin sakin. Sakince çık abi şuraya. Abi bak zamanında atlayamıyorum ki, kafa yok ya. Kafa kalmadı artık. Dur şöyle. Zamanında atlasam, zamanında atlasam ne güzel olacak ama zamanında atlayamıyorum işte. Şöyle hop. Tamam. Bak burada ne güzel atlıyorsun karakter. Buraya gelince işte birazcık işte kafama tüküreyim. Çabuk kalk, çabuk kalk, çabuk kalk, gözünü sevdiğim. Ekran ters dönmüş. Granny. Neyse. Sizin ben yapacağınız işe tüküreyim. Of, sağlam geçirdi yalnız. Abi bak, tamam, burada da oğlum Allah'tan. Tamamdır. Şu lan oğlum ne oldu lan daha demin?
Bir anda depolama doldu sandım ama 33.21'de onu yaptık zaten arkadaşlar. Gel bakalım. Anahtarı veren kişi gel. Anahtarı kimin vereceğini biliyorum bu arada arkadaşlar. Bu arada son bir hasar aldığımızdan direkt bitiyoruz. Tamam. Selamun aleyküm kanka. Aleyküm selam. Bu gidince açacağım. Anahtarı da göstereyim de almasın. Bu gidince açacağım. Tamam. Yürü git. Pis pis gülme. Gitsin tamamen. Hop. Tamam. Tamamdır. Yürü git. Yürü git. Gidiyor musun? Gidiyorsun. Tamam. Çok güzel. Anahtarı da atabiliriz abicim ama ses yapacağım için atmıyorum hemen. Ne taraftan gidiyorsun? O taraftan gidiyorsun. Ana dur. Ne yapacaktık? Evet. Çubuk orada. Siz şöyle bir gelin abi. Çabuk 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 çabuk. Buradan gelme. Kurbanınız olayım, buradan gelmeyin. Buradan gelmeyin abi. Mecbur alttan geleceksiniz. Dur, hemen gözükmeyelim. Hemen gözükmeyelim. Hemen gözükmeyelim. Tamam, yoklar. Yardır. Nasıl göründüm? Nasıl göründüm? Yürüyün gidin abi ya. Nasıl görünebiliyorum ki? Görünmem imkansız abi benim. Görünmem vallahi de imkansız. Billahi de imkansız ya. Bir tane hasar aldığımızdan direkt bitiyor oyun. Tamamdır. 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 Vallahi de tamamdır. Vallahi de tamamdır. Billahi de tamamdır. Ama işte yukarıya nasıl çıkacağım ben? Yukarıya ben nasıl çıkacağım? Yukarıya nasıl çıkacağım? Güzel soru, güzel soru. Nasıl çıkacağım ben yukarıya? Yukarıya nasıl çıkacağım? Hop, hop, böyle olmuyor. Şöyle yapacağız. Şöyle olmuyor. Olmuyorsa ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Düşün Onur, düşün. Düşün Onur, düşün. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? O yukarıdaki yukarısı işte var. Dur şimdi ne yapacağız? Dur şöyle çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyor muyum? Hayır. Mecburen burada hasar aldık. Mecbur burada hasar alacağız. Ya da almamıza bile gerek yok. Şuradan hemencek aşağı atlarız. Umarım hasar almayız. Tamam. Şuraya çıkmamız lazım. Şuraya. Buradan parkur yapıp buraya gelip buradan daha açmamız lazım yukarıdakileri. İnşallah hasar almam. İnşallah hasar almam. Derken hemen inmesem mi? Granny geldi. Hemen inme abi. Ya da hemen inme, hemen inme, hemen inme. Granny, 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 Granny. Sanki buraya gelebileceğin de. Sanki buraya gelebilecek de oradan dolaşıyor. Beyinsiz işte, beyinsiz. Beyin yok, beyin, beyin, beyin sıfır arkadaşlar. Sanki oradan gelebilecek de öyle dolaşıyor. Dur şöyle, tamam. Şöyle inşallah hasar almam. Tamam, almadık, çok güzel. Şuradaki yere gitmek için aşağıdaki yere elektriği kesmemiz lazım bizim.
Tamam, yoklar. Aşağıya hemen çıkın. Tamam, birisi burada ölmüş. Kim gördü? Ben nani yedim galiba. Nani yedim galiba. Granny kurbanın olam çıkma. Kurbanın olayım. Kurbanın olayım çıkma Granny. Kurbanın olayım çıkma. Kurbanın olayım çıkma. O bir an var ya o Au! Allah belanızı versin. Bir de bela okutturdular bana. Sen ben reklamına tüküreyim. Neyse. Abi yukarıdan çıkarsan olmuyor mu? Yukarıdan çıkarsan olmuyor mu? Hasar aldığımızdan bitti arkadaşlar oyun. Bekleyin şu gelene kadar. Evet, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tipine bakayım senin. Baksanıza arkadaşlar, tipinde meymenet yok. Baksana. Git. 5, 4, 3, 2, 1 aç. Yavaşça yavaşça gideceğim, yavaşça. Ben yavaşça dedim. Abi, görme, tamam. Şöyle tamam. Benim bunu elimden atmam lazım bu arada, onu söyleyeyim. Tamam, sen şuradan mı gidiyorsun? Ya görmesen olmuyor mu? Al. Grandpa, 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 Grandpa. Granny buradan kurbanın olayım çıkma. Tamam, tamam, tamam. Ta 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 ta. Şunu at, şunu at. Şunu alayım, şunu alayım, şunu almam lazım. Tamam, aşağı atla. Elektriği kesmem lazım şimdi arkadaşlar. Neden kesiyorum onu bilen ilk videoma gidip bakabilir. Oradaki kapıyı açmam lazım benim. Oradaki kapıyı açmam lazım. Ama hasar aldığım an direkt bitiyor oyun. Direkt bir hasar üfleseler direkt oyun bitiyor. Bana üfleseler direkt oyun biter yani. O kadar söyleyeyim size arkadaşlar. Bir kere dokundukları an direkt mefta. Yukarıda mılar? Yok. Çabuk, ışık yanmadan. Işık yanmadan. Put düştü. Senin yapacağın işe tüküreyim Granny. Bunu da düşür abi şuradan. Diğeri sizin ben yapacağınız kör. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun vallahi oyun. Oyun Allah kurbanın olayım Allah'ım. Allah'ım. Allah korudu arkadaşlar. Allah korudu. Vallahi billahi Allah korudu. Evet, başarısız. Neyse, bitiremedik, sağlık olsun. Bu sonraki videoda kesin ve net bitireceğim. İntikam alacağım bu oyundan. Kesin ve net alacağım intikam. Onu baştan söyleyeyim.
Ne güzel peşimi bırakmışlardı. Ama ben kafasız olduğum için gitmedim. Ama olsun. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda bitireceğim bu dörtlüyü. Bir sonraki videoda kesinlikle bitireceğim. Neyse, reklam verdi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Dörtlüyü denedik bugün sizlerle birlikte ama bitiremedik. Ama diğerki bölümde size söz veriyorum ki bitireceğim bu dörtlüyü. Dörtlüyü bitireceğim. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu dörtlüyü bitirmeyi denedik. Ama orada eğer orada gitseydim, bakın orada gitseydim, o sondaki yerde Grandpa'nın vurduğu var ya, oyunu bitirmediğimiz yer. Son anda bitiremediğimiz yer. Orada Grandpa'nın vurduğu yerde eğer oradan gitseydim oyunu belki de bitirebilirdim. Belki bir umuttu. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Eski videolar, eski oyunlardan oynadık. Eski oyundan oynadık. Neyse. Bay bay.